Asistokrat'a hoş geldin futbol sever. Bu videomuzda şampiyonluk yolunda üç büyüklerin değerlendirmesini yapıyoruz. Süper Lig'in son haftalarına yaklaşırken şampiyonluk yarışı iyice kızışmış durumda. Lider Galatasaray'ın deplasmanda Beşiktaş'a üç bir yenilmesi sonrası kartlar yeniden dağılıyor. Lider Galatasaray ile en yakın takipçisi Fenerbahçe arasındaki puan farkı üçe indi. Fenerbahçeliler şampiyonluk hesabı yaparken bir yandan da son dakikada iki puan kaybettiği İstanbulspor maçını hafızalardan silemiyor. Beşiktaş ise son döneme yaklaşırken harika bir form grafiği çizdi. Beşiktaşların hafızalarından bir sıfır kaybedilen Sivasspor maçı gitmiyor. Şenol Güneş'in takıma kattığı enerji gözle görülür ve şampiyonluk hesabını onlar da yapıyor. Liderle arasında beş puan fark olan siyah beyazlıların bir maç fazlası bulunuyor. üç büyük de önündeki bütün maçlardan üç puan kazanmak istiyor. Beşiktaş'ın önünde toplam beş maç var. Bu beş maçın biri hükmen galibiyet. Yani doğrudan üç puan demek onlar için. Galatasaray'ın önünde ise toplam altı maç var. Bu altı maçtan biri hükmen galibiyetle sonuçlanacak. Fenerbahçe'nin ise önünde altı maç bulunmasıyla beraber bu altı maçtan ikisi hükmen galibiyetle sonuçlanacak. Ligin son haftasında ise Fenerbahçe Galatasaray deplasmanına gidecek. Bütün maçlarını kazanması durumunda derbide Galatasaray'ı dört farklı yenmesi gerekiyor şampiyonluk için. Galatasaray ise son haftalara yaklaşırken iki önemli maçı geride bıraktı ve bu iki önemli maçtan sadece bir puan çıkarabildi. Galatasaray'ın bu durumu düzeltememesi demek uzun süredir lider götürdüğü lig yarışını kaybetmesiyle sonuçlanabilir. Beşiktaş ise rakiplerinin puan kaybını beklemek durumunda. Bize göre önündeki maçları en rahat kazanacak ekip form grafiğinin top noktaya çıkmasıyla beraber Beşiktaş gibi. Fenerbahçe sancılı bir sezon geçiriyor. Galatasaray ise puan kayıpları yaşıyor son haftalarda. Galatasaray'ın önündeki maçlar ise şu şekilde. Kendi evinde Başakşehir'i ağırlayacak, İstanbulspor deplasmanına gidecek, evinde Sivasspor'u ağırlayacak, Ankaragücü deplasmanına gidecek, evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak, Hatayspor maçı ise hükmen galibiyetle sonuçlanacak. Fenerbahçe'nin önündeki maçlar ise şu şekilde. Giresunspor deplasmanına gidecek, evinde Trabzonspor'u ağırlayacak, Hatayspor'a hükmen galip sayılacak, evinde Antalyaspor'u ağırlayacak, Galatasaray deplasmanına gidecek, Gaziantep'e karşı hükmen galip sayılacak. Beşiktaş'ın önündeki maçlar ise şu şekilde. Antalyaspor deplasmanına gidecek, Gaziantep'e karşı hükmen galip sayılacak. Adana Demirspor deplasmanına gidecek, Kasımpaşa deplasmanına gidecek, kendi evinde Konyaspor'u ağırlayacak. Şampiyonluk yarışının bu denli heyecanlı geçmesi biz futbol severleri mutlu ediyor. Rekabeti ve sahada kazanılan futbolu seviyoruz. Sizce Süper Lig'in şampiyonu kim olacak? Yorumlara yazın. Asistokrat'a abone olmayı unutmayın.